Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir ben başta M V P olmayı inşallah düşünüyorum ama belki S G Murat U C D elli hesabımı takip edin.
Match. Let's go.
M dört Scarlet ile arkadaşlar şu an. Yani hemen bomba atmasın. Neyse ben de bomba atıyorum arkadaşlar. İlk baş bir kararlı olduğumuzu anlasınlar arkadaşlar gelmeye.
Blue team has scored for the first time.
Aa arkadaşlar çok ses çıktı ya. İnşallah kayıt alıyordur diyor. Anne avradım. Arkadaşlar şu an affedersin ama oğlum şu kararlı olduğumu bir dakika. Geber lan artık. Seyit denen arkadaşımızı öldüm. Kusura bakma Seyit. Oo, şu an burada çok tehlikeli arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, şu dikiz ayarı çok zorlanıyorum dikiz ayarında. Aldım arkadaşlar. Şu an ortadan gideceğim. Lan ne oluyor? Bir dakika, ben onu nasıl öldüremedim arkadaşlar? Telefon bug'a girdi. Çok saçma bir şekilde. S G ekibin Aa, arkadaşlar mermi bitmesi çok kötü bir şey ve elim ağrımaya başladı. Isınık değil elim. Kimi alıyorsunuz lan?
Is in the
B T'den öldü sen. Oğlum üç kişiler lan, biriniz yardımınıza gelin. Neyse ben arkadaşlar e, Hacı Bekir Lokum bir yollayayım. Baktım bunlar aç. Lokum bak lokum. Yalasın kut.
Reloading.
Arkadaşlar ya. yirmi sekiz olduk ama yenilmek üzere olmayız inşallah. Son on kaldı arkadaşlar herhalde. Evet son on. Yat aşağı bro. Yat aşağı. Aa ya. Arkadaşlar öldüm çünkü canım azdı, kaçarken öldük. Neyse. Dene bak tadı çok güzel. Bak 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 nasıl yapıyor.
About to win.
Kurtuldu mu hala? Yok bu değil, öldü. Aa. Ya ama yendik arkadaşlar. Bir bin. Kaydı alıyor mu arkadaşlar? beş dakika olmuş evet. M V P olmuşlar arkadaşlar. Kaç kill? La ben nasıl sonuncu oldum? sekiz. Eleme yedi. sekiz he. Neyse bugün arena eğitimi oynadım. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Bakalım alabileceğim mi? Hadi bismillah. Hadi artık.
Match. Let's go.
Hadi sen bir bekle Hacı Bekir lokum gitsin be. <laughs> Patla abi.
Blue team has scored for the first time.
Aga yatma yere işte. Puh, Allah kahretsin. Yere yatma işte ya. Abi bak şu köpek balığı, o köpek balığı diyor. Şu adamdan çok stres oldum. Abi abi acı bekle lokum ghostlayamazsın beni öyle basit basit. Ki ben Puh, Allah kahretsin abi ya. Ben onu arkadaşlar
Killing spree for the red team.
bela bulacaksın birader. Görmedi. Tamam arkadaşlar.
Red team streak has just been terminated.
Aldık sonunda da adam da bizi öldürdü yani. sekiz sekiz. Arkadaşlar video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Part iki gelecek.